Alo Faryalı. Nasıl? Ne?
Abi. Abi. Bir şey olmamıştır değil mi? Ha? Değil mi abi? Ha?
Nasıl olur ya? Allah'ım ne olur onu alma bizden. Ne olur Allah'ım ona bir şey olmasın.
Bir şey olmayacak Süha'ya.
Abi Yusuf mu?
Faryalı. En kötüsünü düşünme. Süha'ya bir şey olmadı.
Abi. Böyle elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız burada?
Aynen abi, gidelim bulalım şu Yusuf şerefsizini.
Oturun oturduğunuz yerde. Nereye gidiyorsunuz?
Abi bak bizim yüzümüzden olduğunu düşündükçe nefes alamıyorum ben ya. Gidelim şu Yusuf'un evine girelim.
Ben de abi. Ben normalde oturmam. Sen tamam demediğin için duruyorum. Müsaade et, gidelim ateşte bulalım şu kansızı.
Ulan bazen ikinizin aklını toplasam bir tane papa etmiyor ha. Lan siz kendinizi mi bilmiyorsunuz? Hayatı mı? Adamı mı? Nereye gidiyorsunuz? Gidip konuşacaklarmış. Ya konuşacak bir şey olsa gider kendim konuşurum. Size mi bırakacağım?
Abi iyi de bizim yüzümüzden oldu.
Sizinle bir alakası yok.
Yani abi o Ferdi işi...
Koçum, Ferdi'yle ne alakası var? Adam kızını kaçıran çocuğu bırakacak da gidip tekneciyi mi patlatacak? Düşün bakalım.
Abi Allah aşkına anlayacağımız gibi anlatsana, anlamadık.
Süha'yla Yusuf'un meselesi başka mesele, eski mesele, eski husumet.
Nasıl?
Sormayın da bilmeyin de.
N- nasıl abi ya?
Ben ne diyorum, ne diyor? Üç beş gün bekleyeceğiz. Deniz bu belli olmaz. Umudum yok ama bekleyeceğiz. Üç beş güne çıkar gelmezse Yusuf'u yakalar Bodrum Kalesi'ne dikerim ben.
Korkutma abi.
Az sen beni korkutma korkutma deyip. Korkmak neymiş koçum? Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Abi nereye?
Susmaya. Konuş konuş. Öldürecek beni konuşmak.
Allah'ım Yusuf inşallah Bodrum'u terk etmiştir. Ya da üç gün içinde eceliyle ölür.
Al. Senin için yaptım.
Ne acı bu?
Yılbaşı ağacı. Sana ne? Soruyorum bir de anlıyorsun gibi.
Ya bir hediye vereceksin kafama atsaydın bari.
Sevmem ben öyle boş konuşmak, bilmezmiş gibi.
Ver ver. Tamam.
Dertle değil, neşeyle çek. Sabrın gündüze ulaşsın, gecede kalmasın.
Ya sanki tesbihçe gelmişim gibi sen de. He? Kolye diye boynuma takarım ben bunu. Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.